Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir şey deneyeceğiz. Hadi o zaman videomuza geçelim. Evet. Squid Game şeker. Arkadaşlar maalesef ki yemeyeceğim. Sadece şekline bakacağız. Akşama yeme videosu gelir. Çünkü ben oruç tutuyorum. Oruç tutuyorum. Bu yüzden yemeyeceğim. Ama şeklini göstereceğim. Akşama belki gelir, belki gelmez. Ona söz veremiyorum canlarım. Neyse hadi o zaman açalım. Aa. Şimdiki. Nasıl açılıyor çok merak ediyorum. Heh, arkada şey vermiş. Hemen oradan açalım. Arkadaşlar evde yapmaya gerçekten denemeyin. Biz denemiştik. Kesinlikle olmuyor yani. Her yer gerçekten yanıyor. Yapabilenler de gerçekten nasıl yapıyor bilmiyorum. Ama bence denemeyin. Ben size tavsiye vereyim. Yani biz denedik, olmadı. Gerçekten olmadı. Çok kötü oldu. Hemen açalım arkadaşlar. Evet, şimdi açıyoruz. Ana şemsiye çıktı böyle. Şöyle göstereyim. Evet. Görüşmek üzere. Bay bay.